Gezisine çıkıyor. Bu yolculuğu da kaskının üzerindeki kamerayla kaydediyor. Arkadaşlar tam gaz virajları alırken güzel bir hafta sonunun tadını çıkarıyorlar. Motosikletle kaza yapma ihtimali diğer tüm binek araçlardan daha yüksek. Birazdan bu kaza ihtimali gerçek olacak ve bu motor tutkunlarının başına iş açacak. Jesse sağa kıvrımlı, çok da sert olmayan bir virajı dönmek üzere. Bu sırada motorunun hız göstergesi saatte elli beş mil, yani yaklaşık seksen sekiz kilometre. Jesse virajı dönmeye başlıyor ve karşı yönden gelen büyük bir kamyon görüyor. Motor sürücüleri böyle durumlarda virajları alırken kontra tekniği denen bir teknik kullanırlar. Temelde yüksek hızda viraj alırken motosikletinizin direksiyonunu çok hafif şekilde döneceğiniz yerin tersine doğru çevirmenize kontra tekniği denir. İlk bakışta aykırı gelen bu tekniği iki tekerlekli bisiklet süren bir çocuk bile her dönüşünde istemsiz olarak kullanır. Fakat bu tekniği daha yüksek hızlarda ve sistemli olarak uygulamak alışkanlık ve deneyimle elde edilen bir teknik beceri. Direksiyonu döneceğiniz yönün tersine çevirmek motoru az da olsa dönmek istediğiniz yöne doğru yatırıyor. Motorun hızı sayesinde motor yere düşmüyor ve iki tekerleğinin üzerinde ilerlemeye devam ediyor. Motoru dengelemek için sürücü vücut ağırlığını direksiyonu kırdığı yöne doğru kaydırıyor. Jesse muhtemelen bütün bunları biliyor. Fakat virajın ortalarında ufak bir çukura giriyor ve dengesi bozuluyor. Bununla birlikte karşısında kamyonu görünce paniğe kapılıyor ve kontra dönüşüyle virajın içine doğru kıvrılmak yerine arka frene basıyor. Buysa dengesini bozarak onu yolun soluna doğru savuruyor. Artık kamyona çarpmasına metreler kaldı. Jesse'nin yaptığı yanlış sadece kontra yapmak yerine frene basmak değil. Jesse kamyonu gördüğünde gideceği yola bakmak yerine dikkatini çarpmaması gereken nesneye yöneltiyor. Bu durum sürüş tekniklerinde hedefe sabitleme olarak adlandırılıyor ve birçok kazanın nedenlerinden biri. Hedef sabitleme, sürücülerin çarpmak istemedikleri nesneye odaklandıklarında direksiyonu da istemsizce o yöne kırmalarına verilen isim. Jesse kamyona doğru bakıyor ve ona doğru hızla ilerliyor. Birkaç metre sonra Jesse karşıdan gelen kamyonla çarpışıyor. O anda kamera gökyüzünde taklalar atarak ilerliyor.